Eğer bilgisayarından böyle ses çıkıyorsa izle. İhtiyacımız olan iki tane şey var. Birincisi makine yağı, diğeri ise iğne. Evet, burada birazcık netlememiş. Netle artık. Neyse. Önce bilgisayarımızı açıyoruz. Ve evet, arızalı fan bu. Evet, fanı çıkarttıktan sonra şuradaki kısımlara dikkat edin. Bunlar birazcık yapıştırılmış oluyor böyle plastik. Onları böyle kazıyarak yapabilirsiniz. Hepsini kazımayın. Yoksa sonra geri oturtamazsınız. Yapıştırmak zorunda kalırsınız. Burada bir tane mandal var. Onu asılabilirsiniz. Ben bir taraftakini çıkartmadım. Bu şekilde açabilirsiniz. Daha sonra şöyle zorlayarak bu tarafa çıkarabilirsiniz. Burada bir tane çengel gibi bir şey var gösterdiğim yerde. Ondan dolayı biraz zor çıkıyor. Ondan sonra peçete alıyoruz bir tane. Peçeteyle böyle güzelce temizliyoruz. Yani önceki toz kalıntıları vesaire varsa onları temizliyoruz. Sonra yağımızı döküyoruz kasenin içine. Sonra iğnemizi alıyoruz. İğnemize yağı sürüp oradaki yere yağımızı damlatıyoruz. Az az yapıyoruz. Bunun etrafındaki bakır kabloları değdirmemeye dikkat edin. Sadece orta kısma dökülsün diye az bir şekilde yağ. Bunu tekrarlıyoruz üç beş defa daha. Daha sonra şuradaki kısma da birazcık yağ yapıyoruz. Bunu peçete veya kulak çubuğuyla yapabilirsiniz. Pamuk da olabilir. Etrafını güzelce yağlayın işte. Ondan sonra böyle takıyoruz, oturtturuyoruz. Biraz bastırıyoruz. Tık diye girecek zaten. Mis, tamam. Bunları da oturtuyoruz. Tam oturmuyor benimkiler, o plastik parçaları neden kesmeyin dediğimi anlamışsınızdır şimdi. Yani oturduğu kadar. Sonra geri takıyoruz yerine. Ve birazcık bilgisayar kayropraktisi. Eğer video faydalı olduysa videoyu beğen ve kanala abone ol. Hadi görüşürüz.